İhtiyarlar Risalesi. Demek ki biz eninde sonunda ne yapacağız? İhtiyarlayacağız. Çocukluk, gençlik, ihtiyarlık. Şimdi burada 26. lemada Bediüzzaman Hazretleri İhtiyarlar Risalesi'nde çok enteresan bir şeyden bahsetmiş. İhtiyarlık nedir? Neden ihtiyarlık diye bir olayı Cenab-ı Hak yaratıyor? Şimdi buradan okuyalım. İkinci rica. İhtiyarlığa girdiğim zaman, artık ihtiyarlığa giriyorsun. Yavaş yavaş. İhtiyarlığa girdiğim zaman bir gün güz mevsiminin ikinci vaktinde yüksek bir dağda dünyaya baktım. Birden gayet dikkatli ve hazin ve bir cihetle karanlıklı bir halet bana geldi. Baktım ki, gördüm ki ben ihtiyarlandım. Allah Allah. Ben ihtiyarlandım. Sonra gündüz de ihtiyarlanmış, sene de ihtiyarlanmış, dünya da ihtiyarlanmış. Ya, değil mi? Ne yıllar geldi geçti. O, değil mi? Gündüz de gitti, gece de gitti, yıllar da gitti, kış da gitti, yaz da gitti, bahar da gitti, dedelerimiz de gitti, ecdadımız da gitti, anamız da gitti. Allah Allah, bakıyorsun dünya da ihtiyarlamaya başlamış. Hazreti Ademler, Hazreti İbrahim Aleyhisselamlar, Hazreti Yusuflar, Hazreti Yakup Aleyhisselamlar, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselamlar, İmam-ı Gazaliler, İmam-ı Rabbaniler, Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendler, Bediüzzaman Hazretleri hepsi gitmişler. Onlar gitti de biz mi kalacağız? Biz de gideceğiz. Öyleyse bu dünyadan ne diyor Bediüzzaman Hazretleri? Aziz olarak çıkmaya çalış. Bak, ne diyor? Aziz. Cenab-ı Hak cümlemize bu dünyadan aziz olarak çıkmayı nasip etsin. Ya. Evet. Ben ihtiyarlandım. Gündüz de ihtiyarlanmış. Sene de ihtiyarlanmış. Dünya da ihtiyarlanmış. Bu ihtiyarlıklar içinde dünyada firak ve sevdiklerinden iftirak zamanı yaklaştığını ihtiyarlık beni ziyade sarstı. Birden rahmet-i ilahiye öyle bir surette inkişaf etti ki o rikkatlı hüzün ve firakı kuvvetli bir rica ve parlak bir teselli nuruna çevirdi. Evet ey benim gibi ihtiyarlar ve ihtiyareler, Kur'an Hakim'de 100 yerde Er-Rahmanur Rahim sıfatlarıyla Cenab-ı Hak Kur'an'ın 114 yerinde kendini ne olarak tanıtıyor? Bismillahirrahmanirrahim diye tanıtıyor. Yani Cenab-ı Hak diyor ki ben çok rahmet ve merhamet sahibiyim. Kur'an-ı Kerim'de diyor 114 yerinde kendini gayet merhametli tanıtan, bizlere takdim eden ve daima zemin yüzünü, şu dünya yüzünü merhamet isteyenlere, zihayatların imdadına, rahmetine gönderen Ve gaybtan her sene baharı hadsiz nimet ve hediyelerle doldurup rızka muhtaç bizlere yetiştiren. Ya gaybtan geliyor değil mi? Kış mevsiminde bakıyorsun her yer bembeyaz, her yer ağaçlar, çiçekler, bütün hepsi ölmüş. Ama bahar mevsiminde Cenab-ı Hak gayiptan ne yapıyor? Yeryüzünü ihya ediyor. Cenab-ı Hak Muhyi ismiyle, Hay ismiyle ihya ediyor. Sonra ne yapıyor efendim? Muhsin ismiyle değil mi? Ne yapıyor? Bize ikram ediyor ya. Allah Allah. Her mevsimde ayrı ikramlar, ihsanlarda bulunuyor ya. Bakıyorsun kış mevsiminde <coughs> portakallar, mandalinler değil mi? Değişik. Yazın Cenab-ı Hak karpuzlar, kavunlar gönderiyor. Kışın efendim karpuz, kavun olsa tat vermez. Lezzetsiz olur yani. Yazın da portakal gelse o da olmaz. Niye? Allah hakimdir. Abes iş yapmaz. Mevsimine göre ne yapıyor? Değil mi? İkram ediyor ya. Allah Allah. Demek ki bizi bilen, bizi tanıyan, bu kainattaki bütün mahlukatı bilen azamet sahibi bir kudret-i ezeliye var. Ezeli bir kudret. Bizi biliyor, ihtiyacımızı biliyor. Ona göre de ne yapıyor? Bize gaybtan diyor. Gaybtan. Cenab-ı Hak bize gönderiyor. Ya işte Cenab-ı Hak görmeyi nasip etsin yani. O gayb aleminden bize Allah hediyeler gönderiyor. Ya demek ki bütün zihayatlara imdanı rahmetiyle gönderen